Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza kremalı mantar çorbası yapıyorum. Onunla geldim. Öncelikle mantarlı kısmını hazırlayacağız. Tavama 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bu ölçülerde 9 tane mantar kullandım. Böyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. 4-5 tane maydanoz küçük küçük doğradım. Yarım soğan yemeklikten daha ince doğradım. Öncelikle bunları yapacağız. Bunu hazır bir kenarda bekleyecek. Diğer tarafta bir kutu sıvı kremamız var. Bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin fark etmez. 2 yemek kaşığı un, 1,5 çay kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı sebzeli çeşni. Tencereme de 1 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Yaparken görürsünüz zaten. Şimdi öncelikle mantarlı kısmını hazırlayalım. Ocağımı açıyorum. Isınan yağımıza soğanımızı koyalım. Bunu bir dakika kavurmamız lazım. Bir dakika kavuralım şimdi. Bir dakika kavrulan soğanımızın içine mantarımızı koyalım. Ocağım yüksek ayarda. Karıştıra karıştıra bunu pişireceğiz. Mantarımı kavuruyorum. Şimdi suyunu bıraktı. Suyunu çekene kadar kavurmamız lazım yüksek ateşte. Mantar artık suyunu çekti. Ocaktan alıyorum. Ama içine maydanozu koyuyoruz. Çiğ maydanozu. Bu bir tarafta beklesin. Şimdi unu kavuracağız. İçine tereyağını koyalım. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Tencereme bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum söylemiştim. Bu yemek kaşığı bununla değil, normal yemek kaşıklarıyla ölçtüm.
Şimdi içine unu koyabiliriz. Unu güzelce kavuralım. Unun kokusu çıkana kadar kavurmamız lazım. Unum kavruldu. Şimdi ocağımı kısık ateşe aldım. Çünkü yavaş yavaş suyu koyacağız. İlk önce soğuk su koymamız lazım. 3 su bardağı soğuk su koydum. Bardak ölçüm 250 milim. Şimdi ocağımı açıyorum. Orta ateşe aldım. Şimdi pürüzsüz olana kadar karıştıra karıştıra kaynatacağız. İçine sıvı kremamızı da koyalım. Bir kutu koyuyoruz. 200 milim sıvı krema. Şimdi çeşnisini koyalım. Tuzu koyalım. Şimdi güzelce karıştıralım. Çorbam kaynamaya başlıyor artık. Devamlı karıştırdım. Ocağımı yüksek ayar almıştım. Şimdi orta ayar alıyorum. Kaynamaya başladığı an mantarlı karışımımızı koyacağız içine. Çorbamızı da bu şekilde 7-8 dakika kaynatmamız lazım.
Orta ateşte kaynatıyorum. Çorbamı 10 dakika kaynattım. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil. Kremalı mantarlı çorbam artık servise hazır. Bugün kağıt kebabı hazırlıyoruz. Malzemelerimi söyleyeyim. 400 gram dana kuşbaşı diyebiliriz. Ben ama daha küçük doğruyorum. Ben eti küçük parçaları da seviyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçük. 400 gram dana etimiz var. 3 tane patates, 3 tane yeşil biber, yarım kapya biber, 2 tane havuç, 3 tane küçük boy soğan, 1 tane domates, yarım tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım su bardağı buzluğumdan bezelye, yarım çay bardağı sıvı yağ, bardak ölçümü 100 milim. Baharat olarak da 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı reyhan, yarım çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı tepeleme acı pul biber. Baharatlarımız da bunlar. Öncelikle etimizi pişireceğiz. Ben biraz eti yumuşak sevdiğim için biraz pişireceğim ocakta. Gördüğünüz gibi etim kendi suyunu saldı. Şimdi ocağımı orta ateşe alıyorum. Yavaşça bu suyu çekmesini bekleyeceğim. Ben etimin kendi suyunu çektikten sonra yarım çay bardağı daha su koydum. Şimdi onu da çekti. 25 dakikadır bu şekilde pişirdim. Yumuşadı etim artık. Şimdi içerisine sıvı yağ koyuyorum. Küçük soğanlarımı dörde böldüm. Şimdi onları da koyuyorum.
Bunlarla birlikte biraz kavuralım soğanla. Ocağımı şimdi yüksek ayara aldım. 2 dakikadır soğanla kavruldu. Şimdi içerisine salçalarımı koyuyorum. Bununla da kavuracağız çünkü. Salçanın biraz kokusu çıkması lazım. Ocağımı orta ayarın bir üstüne aldım. 1 dakikadır kavruldu. Hatta 2 dakikadır. Şimdi içerisine bütün doğradığım malzemeleri koyabiliriz. Baharatları da koyuyorum, tuzunu falan. Bezelyeyi de. Şimdi güzelce karıştıralım. Suyunu koymadan bu şekilde 5 dakika kavuralım. Ara ara karıştırarak. 5 dakikadır bu şekilde ara ara karıştırarak orta ateşte kavurdum biraz. Şimdi üzerine sıcak suyunu koyuyorum. Bir su bardağı. Bardak ölçüm 200 milim. Klasik su bardaklarından. Şimdi biraz karıştıralım.
Kapağı kapalı bir şekilde 5-10 dakika pişirelim. Benim yemeğim 10 dakikada ocakta pişti. 5 dakikasını orta ateşte pişirdim. 5 dakikasını yüksek ayarda pişirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde suyunu çekti. Şimdi artık kabımızın içerisine koyabiliriz. Yağlı kağıdın üzerine dökeceğiz yemeğimizi. Şimdi güzelce düzleyelim. Yemeğimiz zaten yarı şekilde pişti. Şimdi sıcak fırına koyacağız. Bu şekilde kenarlarını güzelce kapatalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi birkaç defa kıvırın. Gördüğünüz gibi bu şekilde yemeğimiz paketlenmiş oldu. Kenarlarından güzelce kıvırdım. Hava almayacak şekilde. Ben fırınımı 10 dakika önce açtım. Isındı. 230 dereceli fırında orta katında pişireceğiz. Kaç dakikada piştiğini söylerim ama herkesin fırınında farklı olabilir. Ben kağıt kebabımı şimdi çıkarttım. Benim 40 dakikada pişti. Sizler isterseniz tek kişilik porsiyonlarda da yapabilirsiniz. Ama aynı tadı aynı oluyor sonuçta. Ben bu şekilde yapmak istedim. Şimdi çok sıcak, az bekleyeyim. Ondan sonra servis yapacağım. Öncelikle üzerine bıçak batıralım. Ardından makasla Yemeğim çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi benim kağıt kebabım artık servise hazır. Lezzeti çok güzel oluyor bunun. Ana yemek olarak servis tabaklarınızın yanına çok güzel yakışır. Ben kağıt kebabımı bu şekilde yaptım. Sizler isterseniz tek kişilik porsiyonlarda tek tabaklık yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de çünkü aynı oluyor. Buradan kaşıkla alıp ya da servis yapabiliriz yani tabaklarımızın kenarlarına. Benim kağıt kebabım artık servise hazır. Bugün havuçlu pirinç pilavı yapıyoruz. Havucumu rendenin ince kısmıyla çektim. Bir adet havuç. Bu kadar uzunlukta. Biraz kalındı. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Malzemelerimi söylüyorum. Bir adet havuç, 1 yemek kaşığı sıvı yağ tavama koydum. 1 yemek kaşığı tepeleme tereyağı, 1 çay kaşığı tuz koyacağız. 1 su bardağı pirincimiz var. Bardak ölçüm 250 milim. Şimdi ocağımı açabilirim. Pirincimi yıkayıp süzdürdüm. Bir de içine koymak için sıcak su kullanacağız. Tereyağını da koyalım. Yağımız erimeye başladı. Ocağım ısındı. Şimdi bunu 1-2 dakika kavurmamız lazım. 1 yemek kaşığı daha sıvı yağ koydum. Çünkü havuç biraz yağ çekti. Şimdi pirincimi koyuyorum. Yıkayıp süzdürdüm güzel. Şimdi bunu da kavuralım. Tuzunu da koyalım. 1 çay kaşığı tuz. Çay kaşığını tepeleme yapmıştım. Bunu da kavuralım 4-5 dakika. Orta ateşte ocağım. Ocağımı orta ateşe almıştım. Havucu kavurduğum esnada.
Pirincimi 4 dakikadır kavuruyorum. Şimdi içerisine suyunu koyacağım. Bu bardak ölçüm 250 milim. Pirinci ölçtüğüm bardakla bir su bardağı koydum. Şimdi karıştıralım. İkinci bardağımız bir su bardağından bir parmak eksik daha sıcak su koyuyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım. Şimdi ocağımızı orta ateş alıyor. Pardon, ocağımızı kısık ateş alıyoruz. Bu şekilde artık pişmesini bekliyoruz. Tamam, artık pişti. 13 dakikada pişti. Şimdi artık altını kapatıp demlenmeye bırakabiliriz. Ramazanınız mübarek olsun bu arada. Bugün Hindistan cevizi revani yapıyoruz. Onunla geldim. Öncelikle şerbetini hazırlayıp soğutmamız lazım. Onu yapacağız öncelikle. Tencereme 2 su bardağı şeker koydum. Gördüğünüz gibi ince bir dilim limon. Şekeri ölçtüğüm bardak 250 milim, aynı suyu ölçtüğüm bardakla. 2,5 su bardağı da su. Şimdi şerbetimizi hazırlayabiliriz. Bardağı göstermek için onunla ölçüyorum şimdi. Tam 2,5 su bardağı su. Şimdi ocağımızı açabiliriz. Ama karıştırmayı hiç bırakmadan şerbetimiz hazır. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynamaya başlıyor. Şimdi orta ateşe alıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan kaynamasını bekledim. Bu şekilde hep karıştırdım. Kaynadığı an 10 dakika kaynatacağız orta ateşte. Şerbetimi 10 dakikadır kaynatıyorum orta ateşte. Şimdi kapatıyorum artık. Şimdi şerbetimizi soğumaya bırakabiliriz. Çünkü şerbet soğuk olacak, tatlı sıcak.
Tatlımızın şimdi hamurunu hazırlıyoruz. Kekini hazırlıyoruz yani. Revanimizi hazırlıyoruz. Malzemelerimi söyleyeyim. 1 su bardağı Hindistan cevizi. Bu bardak ölçüm 250 milim. Yarım su bardağı irmik. Aynı bardakla ölçtüm 250 milim. Yarım su bardağı şeker. Bunu da aynı bardakla ölçtüm. Yarım su bardağı un. Hepsini aynı bardakla ölçtüm. 2 tane yumurta, 2 çay kaşığı tepeli kabartma tozu, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Bu bardağımın ölçüsü 100 milim. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Kabımıza şekeri koyalım. Yumurtamızı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Fırınımı 190 derece ayarladım. Telini altından ikinci rafına koydum. Şimdi bunu karıştırabiliriz. 3-4 dakika karıştıralım güzelce. Yumurta ile şekeri 3 dakika karıştırdım. Ben bu tatlımı yarım ölçü yapıyorum. Sizler isterseniz iki katını yaparak daha büyük tepside yapabilirsiniz. Ben küçük yuvarlak borcamda yapacağım. İki katını yaptığınızda büyük borcamda oluyor, yuvarlak büyük borcamda. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi koyalım. Sıvı yağımızı, irmiği koyalım. Kabartma tozunu koyuyorum. Hindistan cevizi, ununu da koyalım. Şimdi güzelce karıştıralım. Bu revani hamuru biraz katı oluyor. Ama şerbetiyle buluştuğunda çok güzel olacak. Şimdi güzelce karıştıralım. Söylediğim gibi ben küçük borcamda yapıyorum. Küçük yuvarlak borcamda. Altına bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Her tarafına sürdüm. Şimdi hamurumuzu boşaltabiliriz. Ben kenarlarına böyle spatulayı batırarak hafif yağladım spatulamı. O şekilde düzledim. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde her tarafını güzelce düzledim. Şimdi artık fırına gitmeye hazır. Kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim.
Ben tatlımı şimdi çıkarttım fırından. Benim 23 dakikada pişti. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzel kızarması lazım. Şimdi 5 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Sonra şerbetini dökeceğiz. Tatlımın ilk sıcaklığı çıktı. 5 dakika. Şimdi soğuyan şerbetimi döküyorum üzerine. Tatlımız artık şerbetini çekebilir. Servis yapmak için en az 3-4 dakika bekleyin. Soğuması gerekiyor. Şimdi artık şerbetin çekmesini bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi benim tatlım artık servise hazır. Ben üzerini Hindistan cevizi, fındık, Antep fıstığı ile süsledim. Bu şekilde gördüğünüz gibi pasta şekli kestim. Gördüğünüz gibi şekilde gördüğünüz gibi kestim. İç dokusunu da göstereyim. Şerbetin çok güzel çekti. Gördüğünüz gibi tatlımın kıvamı çok güzel oldu. Bu tatlı durdukça daha lezzetleniyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel kabardı. Benim tatlım bu şekilde artık servise hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu tatlım. Sizler de inşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizler iki katını yapabilirsiniz. Daha fazla çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz yani. Ben bu şekilde az yapmak istedim. Benim tatlım bu şekilde oldu. Siz inşallah beğenirsiniz, yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınızla kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni ayrıca Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.